Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yüce Yaradan'ın bizlere en büyük hediyelerinden biri olan zencefili anlatacağım. Önce faydalarını, sonra nasıl kullanacağınızı anlatıyorum. Mükemmel bir ağrı kesicidir. Tüm ağrılarda etkilidir ama özellikle eklem ağrılarında ve ağrılı adette oldukça etkindir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Enfeksiyonlara karşı direnci arttırır. Özellikle mantar enfeksiyonlarında ilk tercih edilecek ilaçtır. Solunum yolu enfeksiyonlarında etkilidir. Öksürük için balla kullanılırsa öksürüğü keser. Düzenli zencefil kullanımında kötü kolesterol olan LDL düşer. Bu sayede damarlarımız tıkanıklıktan korunur. Böylece felç ve kalp krizi riski azalır. Sindirime yardımcı olur. Bağırsak hareketlerini düzenler. Hem gaz oluşumunu azaltır hem de gaz çıkartmak için iyi bir ilaçtır. Bulantı ve kusmalar zencefilin en etkili olduğu yerlerdir. Bulantı kesici özelliği binlerce yıldır kullanılıyor. İshalde bol su ile alınırsa faydalıdır. Kabızlıkta da kullanılabilir. Ülser ve gastritte rahatlatıcı etki gösterir. Vücuttaki toksinleri atar. Karaciğerde temizlik yapar ve detoks oluşturur. Zencefili 3 yaşından küçük çocuklar ve hamileler kullanmamalıdır. Kanama riski olan cerrahi işlem yaptıracaklar, diş çektirecekler bir hafta kullanmazsa iyi olur. Kan sulandırıcı özelliği olduğu için kanama kontrolü zor olabilir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar kullanmamalıdır. Zencefili nasıl kullanacağız? 1 litre suyun içine 2 tane zencefil doğrayın. 5 dakika kaynatın. Biraz soğuyunca içine bir çorba kaşığı bal ve yarım limonun suyunu ekleyin. Günde bir bardak içerseniz hem bağışıklık sisteminiz gelişir, enfeksiyonlara karşı direnciniz artar, hem de kalp damar sisteminizi korumuş olursunuz. Ayrıca gastrit, ülser ve reflü varsa rahatlama sağlarsınız. Sonuna kadar dinlediğiniz için Allah razı olsun. Faydalı bulduysanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.